Merhaba arkadaşlar, Zeynep Hoca ile Matematik Durağı'na merhaba diyelim birlikte. Ve bugün size küçük bir not yazdırmak istiyorum. Yine ne yaptık? Zeynep Hoca ile benim defterimin kenarına notumuzu düşüyoruz. Notumuzda ne diyoruz? Üslü ifadelerde şu çok karıştırılıyor. Bu dört kime ait? Bu parantezle mi alakalı değil mi? Neye bağlı diye düşündürüyor bizi. Şimdi arkadaşlar böyle soruları çözerken sizden ricam işarete odaklanın öncelikle. Ortalıktan o işaretleri bir kaldırın. Sorunun cevabı eksi mi artı mı çıkacak? Önce onu konuşun soruyla. Lütfen sizden ricam bu. Peki buna nasıl karar vereceğim? Parantezin dışında dört sayısı var, varsa arkadaşlar bu dört içerideki hem ikiye hem de eksiye aittir. Peki bu ne demek? Hemen kendime şunu soruyorum. Eksiye aitse eksi işlemlerde çift kuvvet onu ne yapıyor? Artı yapıyor arkadaşlar. iki üzeri dört diyor şimdi de bize, o da nedir? Artı on altı yaptı arkadaşım. Bu cepte. Şimdi eksi iki üzeri dört diyor ama burada bir şeye dikkat edin. Bu dört sadece kimin üzerinde arkadaşlar? Sadece ikinin üzerinde. Eksinin üzerinde değil. O yüzden bu eksimizi başa yazıyoruz. iki üzeri dört de on altıdır diyoruz. Peki arkadaşlar burada parantez koydu. Kimileri çünkü kafasında şöyle bir ezber yapıyor. Parantez varsa pozitiftir, parantez yoksa negatiftir gibi şeyler yapıyorlar. Alakası yok arkadaşım. Şuna odaklanıyorsun. Bu dört kime ait? Bu dört sadece ikinin üzerinde. Bakın şöyle bir küçük parantez burada yok arkadaşlar. Yani eksiye hiçbir türlü ait değil. Sadece ikiye ait. Bu parantezi siz kafanız karışsın diye koyuyorlar. O yüzden eksini yine koydum. Çünkü bu dört onunla alakası yok. iki üzeri dört de on altı geldi arkadaşım. Çok önemli bir dipnottu. Lütfen bunları kale alın. Çünkü küçücük bir eksi ve artı matematikteki bütün yaptığınız bir sayfalık işlemi bile götürür. Teşekkürler.